Merhaba Cimbom taraftarları. Galatasaray'a dair en sıcak haberlerle karşınızdayız. Bugün, Fatih Tekke'nin Okan Buruk'a yönelik sert eleştirileri ve bunun Galatasaray üzerindeki etkisini konuşacağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoya beğeni atmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şu an Galatasaray, Süper Lig'deki konumunu korumak için mücadele veriyor. Son haftalarda alınan sonuçlar, hem taraftarları hem de yönetimi oldukça rahatsız etmiş durumda. Ligdeki performansımız, beklenenin çok altında kalıyor. Geçtiğimiz hafta oynanan maçta, rakiplerimize karşı gösterdiğimiz mücadele yetersizdi. Takımda bir ruh hali eksikliği var gibi görünüyor. Bu durum, taraftarlarımızı endişelendiriyor. Galatasaray, her zaman zirveye oynamak zorunda olan bir takım. Ancak şimdi, bu hedefin çok uzağındayız. Bunu değiştirmek için ne yapmalıyız? Sonrasında, Fatih Tekke'nin açıklamaları adeta bir bomba etkisi yarattı. Tekke, Okan Buruk'un takım üzerindeki etkisini sert bir dille eleştirdi. Galatasaray, bu kadar büyük bir camia ise, burada bir şeylerin doğru gitmediği aşikar, dedi. Bu sözler, taraftarların kulaklarına bir çağrı gibi geldi. Okan Buruk'un Galatasaray'daki yönetim tarzının sorgulanması, birçok tartışmayı da beraberinde getirdi. Tekke'nin bu çıkışı, sadece bir eleştiri değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği için bir uyarı niteliğindeydi. Okan Buruk, bu eleştiriler karşısında öfkeyle yanıt verdi. Eleştiriler her zaman olacaktır ama ben takımımın arkasındayım, dedi. Buruk, takımın potansiyeline inandığını ve oyuncularının en iyi performanslarını sergilemesi için çalıştığını vurguladı. Ancak bu açıklamaların ardından, taraftarlardan gelen tepkiler de oldukça sert oldu. Bazı taraftarlar, Buruk'un yeterince mücadele etmediğini ve oyuncularıyla yeterince irtibat kuramadığını düşünüyor. Bu durum, Galatasaray'ın geleceği için bir belirsizlik yaratıyor. Fatih Tekke'nin yapmış olduğu bu eleştirilerin ardından, taraftarların tepkisi nasıl olacak? Bu sorunun cevabı, önümüzdeki maçlarda gizli. Galatasaray, bu eleştirilerden ders alıp almayacağını ve sahada nasıl bir performans sergileyeceğini hep birlikte göreceğiz. Taraftarların bu meseleye olan tepkisi, takıma olan desteği belirleyecek. Şimdi, siz değerli Cimbom taraftarlarına soruyoruz, Fatih Tekke'nin eleştirileri sizce haklı mı? Okan Buruk, bu durumu nasıl yönetmeli? Yorumlarınızı bekliyoruz. Galatasaray'ın durumunun böyle gidişatı, ilerleyen günlerde daha da önemli hale gelecek. Tekke'nin eleştirileri, sadece bir bireyin görüşü değil, aynı zamanda Galatasaray'ın geleceği hakkında bir uyarı.
Bu olay, hem takımın hem de taraftarların nasıl bir yol izleyeceği konusunda belirleyici olacak. Okan Buruk'un bu eleştirilere nasıl bir yanıt vereceği, takımın ruh hali üzerinde büyük bir etki yaratacak. Unutmayın, Galatasaray her zaman büyük bir camia. Bu büyük camianın içinde yer almak ve birlikte mücadele etmek çok önemli. Şimdi, Galatasaray'ı daha iyi günler bekliyor mu? Yoksa bu eleştiriler, takımı daha da zor bir duruma mı sokacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Fatih Tekke'nin Galatasaray üzerindeki sert eleştirileri, Okan Buruk için büyük bir sınav niteliği taşıyor. Tekke, takımın son dönem performansını sorgularken, Buruk'un teknik direktörlük becerilerini de hedef aldı. Bu takımın potansiyeli bu değil, diyen Tekke, Galatasaray'ın oyun anlayışını ve mücadele gücünü sorguladı. Taraftarlar, bu sözlerin ardından nasıl bir tepki verecek? İşte burası çok kritik. Tekke'nin açıklamaları, Galatasaray camiasında büyük yankı uyandırdı. Taraftarlar arasında ikiye bölünmüş bir görüş var. Bir kısım, Tekke'nin eleştirilerini haklı bulurken, diğer kısım bunun takımın moraline zarar vereceğini düşünüyor. Galatasaray'ın, özellikle büyük maçlarda sergilediği performans, taraftarları hayal kırıklığına uğrattı. Bu takım, buraya bu kadarını başarmak için gelmedi, diyenler, Tekke'ye hak veriyor. Ancak Buruk'un bu eleştirilere nasıl yanıt vereceği merak konusu. Okan Buruk, bu eleştiriler karşısında oldukça öfkeli bir tutum sergiledi. Her eleştiri yapıcı olmalı, diyerek, Tekke'ye sert bir yanıt verdi. Takımın içinde bulunduğu durumu daha iyi anlamak için, Buruk'un bu sözlerinin arka planını incelemek gerekiyor. Çünkü burası sadece bir takım değil, aynı zamanda bir camia. Galatasaray taraftarları, her zaman takımlarını desteklemekle birlikte, eleştirileri de kabul eden bir yapıya sahiptir. Ancak Tekke'nin eleştirilerinin ardında yatan nedenler, daha derin bir tartışmayı da beraberinde getiriyor. Buruk, basın toplantısında, bizim amacımız, bu takımı daha ileriye taşımak. Eleştiriler, bizi güçlendirmeli. Ancak bu tür yorumlar, bazen moral bozucu olabiliyor, dedi. Bu sözler, takımın mevcut performansına odaklanılması gerektiğini vurgularken, aynı zamanda camianın birlikteliğine de işaret ediyor. Taraftarların, bu açıklamalara nasıl bir tepki vereceği ise bir diğer merak konusu. Galatasaray, ligdeki son maçında beklenmedik bir sonuçla karşılaşmıştı. Bu durum, Tekke'nin eleştirilerini daha da güçlendirmiş durumda. Galatasaray, bu kadar büyük bir kulüp, bu tür sonuçlarla anılmamalı, diyen taraftarlar, Buruk'un takımı toparlayıp toparlayamayacağını sorguluyor.
Okan Buruk'un bu zorlu süreçte nasıl bir strateji izleyeceği, önümüzdeki maçlarda büyük önem taşıyor. Buruk'un tepkisi, sadece kendisi için değil, aynı zamanda takımın genel atmosferi için de kritik bir öneme sahip. Takımın ruh hali, bu tür eleştiriler karşısında nasıl şekillenecek? Taraftarlar, Buruk'un ne kadar güçlü bir lider olduğunu görmek istiyor. Eleştirilerin ardından gelen performans, sadece Buruk'un değil, aynı zamanda takımın da geleceğini belirleyecek. Sizce, Okan Buruk bu durumu nasıl aşacak? Galatasaray, bu eleştirilerden güçlenerek mi çıkacak, yoksa daha derin bir krize mi sürüklenecek? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Merhaba Cimbom'un sevdalıları. Galatasaray'ımıza dair tüm heyecan verici gelişmeleri konuşmak için buradayız. Ama önce, lütfen abone olmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı unutmayın. Hadi, başlayalım. Geçtiğimiz günlerde Fatih Tekke'nin Okan Buruk'a yönelik sert eleştirileri, Galatasaray camiasında büyük bir tartışma başlattı. Şimdi ise gözler Okan Buruk'un tepkisinde. Okan, bu eleştirilere nasıl yanıt verdi? Bu sorunun yanıtı, sadece onun karakterini değil, aynı zamanda takımın genel ruh halini de yansıtıyor. Okan Buruk, yaptığı açıklamalarda, Tekke'nin eleştirilerini dikkate almadığını belirtti. Her eleştiriyi ciddiye almak zorundayım, ancak bazıları sadece ses getirmek için yapılıyor, dedi. Okan'ın bu sözleri, hem kendi duruşunu netleştirdi, hem de takım içindeki moral motivasyonunu koruma çabasını gösteriyor. Buruk, oyuncularına ve taraftarına güven vermek için elinden geleni yapıyor. Ancak, bu eleştirilerin ardından takım üzerindeki baskı da hissedilir hale geldi. Bazı oyuncular, Tekke'nin sözlerinin altında yatan gerçeklerin farkında ve bu durumun kendilerine olan etkisini sorguluyor. Galatasaray taraftarının tepkisi ise oldukça bölünmüş durumda. Kimi taraftarlar Okan Buruk'un arkasında dururken, kimileri ise Fatih Tekke'nin eleştirilerini haklı buluyor. Bu durum, sosyal medyada da büyük yankı buldu. Okan Buruk, bu baskıyı kaldırabilecek mi sorusu, taraftarlar arasında en çok tartışılan konulardan biri haline geldi. Eleştiriler, aslında sadece Okan'a değil, takımın performansına da yönelik. Taraftarlar, Galatasaray'ın bu dönemde daha iyi sonuçlar almasını istiyor. Okan Buruk'un karşılık vermesi, takım içindeki dinamikleri değiştirebilir. Eğer Buruk, bu eleştirileri olumlu bir motivasyon kaynağı haline getirirse, Galatasaray'ın daha güçlü bir şekilde sahada yer alması mümkün.
Ancak, aksi takdirde, bu tür eleştiriler, oyuncular üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir. Okan'ın bu durumu nasıl yöneteceği, hem kendi kariyeri hem de Galatasaray için kritik bir dönüm noktası olacak. Şimdi, gelecek senaryolarına bakalım. Galatasaray, bu tür tartışmalarla nasıl bir yol çizecek? Okan Buruk'un liderliği altında takım, bu baskıyı aşabilecek mi? Taraftarlar, Okan'ın yönetiminden memnun mu, yoksa bu polemikler, Galatasaray'ı daha da zayıflatacak mı? Bu sorular, camianın her kesiminde merakla bekleniyor. Gelecek maçlarda Galatasaray'ın performansı, bu eleştirilerin ve Okan'ın tepkilerinin etkisiyle şekillenecek. Eğer takım, sahada iyi bir performans sergilerse, Okan Buruk'un liderliği daha fazla destek görecektir. Ancak kötü sonuçlar, Tekke'nin eleştirilerini haklı çıkarabilir ve Okan'ın pozisyonunu sorgulattırabilir. Sonuç olarak, Galatasaray camiasındaki bu tartışmalar, sadece saha içindeki performansı değil, aynı zamanda takımın geleceğini de etkileyecek. Okan Buruk'un bu durumu nasıl yöneteceği ise merak konusu. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hey Galatasaraylılar! Bugün yine gündemimizde sıcak gelişmeler var. Fatih Tekke'nin Okan Buruk'a yönelik eleştirilerinin ardından yaşananları konuşacağız. Takımımızın geleceği ve taraftarın tepkisi üzerine derin bir düşünce yolculuğuna çıkalım. Hazır mısınız? Hemen abone olun, beğenmeyi unutmayın. Son haftalarda Galatasaray'ın durumu bir hayli karışık. Ligdeki konumumuz, Avrupa'daki hedeflerimiz ve yaşanan krizler, ara transfer döneminin yaklaşmasıyla daha da önem kazanıyor. Fatih Tekke'nin Okan Buruk'a yönelik sert eleştirileri, takımın içindeki atmosferi adeta ateşte oynamak gibi. Taraftarın bu duruma verdiği tepki ise bir hayli çarpıcı. Herkesin aklında şu soru var: Galatasaray bu belirsizlikten nasıl çıkacak? Okan Buruk'un cevapları ve durumu daha da karmaşık hale getirdi. Buruk, Tekke'nin eleştirilerine karşı öfkeyle karşılık vererek, bu tür eleştiriler, takımın ruhunu zedeler, dedi. Taraftarlar, bu tartışmanın ardından ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim, Okan Buruk'un tepkisini haklı bulurken, diğerleri ise Fatih Tekke'nin eleştirilerini destekliyor. Peki, bu ortam Galatasaray'a nasıl yansıyacak? Önümüzdeki maçlar, takımın geleceği açısından kritik önemde. Ligdeki başarısız sonuçlar, taraftarın sabrını zorlamaya başladı. Özellikle ezeli rakiplerimizle oynayacağımız maçlar, tüm bu belirsizliklerin üstesinden gelebilmemiz için bir fırsat olabilir.
Ancak, bu maçlarda alacağımız sonuçlar, Okan Buruk'un geleceğini de belirleyecek gibi görünüyor. Taraftarın desteklemesi, bu kritik dönemde ne kadar önemli, bir kez daha ortaya çıkıyor. Sosyal medyada yükselen sesler, Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili farklı senaryoları gündeme getiriyor. Bazı taraftarlar, Okan Buruk'un görevden alınmasını istiyor. Bu tür bir karar, kulübün dinamiklerini değiştirebilir. Diğer taraftan, Buruk'un kalması durumunda, takımın nasıl bir yol alacağı da ayrı bir merak konusu. Yine de, taraftarın tepkisi her zaman belirleyici olmuştur. Peki, sizce Galatasaray bu krizi aşabilecek mi? Önümüzdeki maçlar sadece puan almak değil, aynı zamanda takımın moral ve motivasyonunu artırmak için de kritik bir fırsat. Taraftarların bu dönemde gösterdiği destek, futbolcuların performansını doğrudan etkileyebilir. Unutmayalım, Galatasaray taraftarı, takımının arkasında durduğu sürece her şey mümkündür. Fakat, bu desteği sürdürebilmek için, takımın sahada istekli ve mücadeleci bir görüntü sergilemesi şart. Okan Buruk'un geleceği, bu maçların sonuçlarına bağlı. Eğer takım, beklenmedik bir şekilde başarılı olursa, Buruk'un eleştirileri aşması ve taraftarın güvenini kazanması mümkün. Ancak kötü sonuçlar, kulübün iç dinamiklerinde büyük değişikliklere yol açabilir. Fatih Tekke'nin eleştirileri, belki de bir dönüm noktası oldu. Buruk, bu durumu avantaja çevirebilir mi? Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği belirsizliğini koruyor. Taraftarın tepkisi, takıma olan güveni sarsacak mı yoksa yeniden bir araya gelmeyi mi sağlayacak? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Unutmayın, Galatasaray her zaman kalbimizde. Son olarak, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.